Bir çemberin x eksenini kestiği nokta veya noktaları bulmak için tabi eğer kesiyorsa y eşittir sıfır değeri verilir. Elde edilen denklem çözülür. Eğer y eksenini kestiği nokta veya noktaları bulmak istiyorsak, tabii ki yine eğer varsa kesiyorsa bu sefer de x eşittir sıfır değeri verilir. Elde edilen denklem çözülür. X eksenini kestiği noktalar lazım. Y yerine sıfır değerini veriyoruz. Y gördüğümüz yere sıfır yazacağız. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Çarpımları eksi beş, toplamları eksi dört olan değerler eksi beş ve bir. A ve B noktalarının apsislerini buradan bulacağız. Ters işaretleri idi beşe eksi bir, ordinatları zaten sıfır. Dolayısıyla noktalar bunlar, aralarındaki uzaklıkta altı birim. Çemberin y eksenini kestiği noktalar isteniyor. Bu sefer x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Kalanları yazalım. Denklemini elde ettik. Çarpımları sekiz, toplamları eksi altı. Bunlar eksi dört ve eksi iki. Dolayısıyla y bir dört, y iki iki. Apsisleri zaten x yerine sıfır vermiştik. Dolayısıyla noktalarımız sıfıra dört ve sıfıra iki. Şuradaki mesafe iki, burası altı, üç. Şuraya da k diyelim. Şu noktaya göre kuvveti uygularsak k çarpı üç yani üç k eşittir iki kere altı on iki. Buradan k eşittir dört. Merkezimiz şurası olsun. Burası yarıçap. Merkezden kirişe dikiniyorum. Kirişin uzunluğu sekiz. Bunu dört dört bölecek. Demek ki şurası iki, burası dört. Bu kirişe de dikiniyorum. D C uzunluğu yedi. Ortadan böleceği için üç buçuk, üç buçuk bölecek. Yani şurası üç buçuk. Buraya da sıfır onda beş kalmış oluyor. Dolayısıyla şurası da sıfır onda beş. R'yi bulabiliriz. R kare eşittir sıfır onda beşi bir bölü iki olarak alalım. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı dördün karesi on altı. dört kere on altı altmış dört, bir daha altmış beş bölü dört yarıçap. Merkezin koordinatları da belli. Apsisimiz iki, ordinatımız sıfır onda beş yani bir bölü iki. Çemberin denklemini yazalım. X eksi ikinin karesi artı y eksi bir bölü ikinin karesi eşittir r kare yani altmış beş bölü dört. Cevap genel denklem olarak verilmiş. Bu da aslında çemberin denklemi, standart denklemi veya merkezi denklemi. Açalım, problem değil. X kare çarpımların iki katı eksi dört x artı ikinin karesi dört artı y kare eksi y ile bir bölü ikinin çarpımının iki katı y artı bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eşittir altmış beş bölü dört. X kare ile y kareyi yan yana aldım. Eksi dört x eksi y. Bunları da kullandık. altmış beş bölü dördü sola eksi altmış beş bölü dört olarak alırsam bir eklediğimde eksi altmış dört bölü dört, o da eksi on altı yapıyor. Eksi on altı artı dört eksi on iki eşittir sıfır. Bir çemberi üzerindeki bir noktadan nasıl teğet çizeceğimizi gösterelim. Önce nokta çemberi sağlıyor mu sağlamıyor mu buna bakarız. Noktayı çember denkleminde yerine koyarız. Eğer eşitliği sağlıyorsa çember üzerinde demektir. Çemberin merkeziyle nokta tespit edilir. İki noktadan geçen doğrunun eğimi bulunur. Diyelim çemberimiz bu. Çemberin üzerindeki nokta da bu. Tabi bunlar bir doğru oluşturur. Ve bu doğrunun da bir eğimi var. Buna M bir diyelim. İki noktayı bildiğimiz için bu doğrunun eğimini rahatlıkla bulabiliriz. üçte de deniyor ki bu noktadan çizilen teğet tabii ki merkezle birleştirildiğinde buraya dik olacağından doğrular birbirine diktir. Bunu daha önceden ispatladık. Dolayısıyla aradığımız teğetin eğimi M iki ise dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olduğundan biz buradan M ikiyi bulabiliriz. M ikiyi biliyoruz. Bir noktayı da biliyoruz. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden teğet denklemini yazabiliriz. Nokta çember üzerinde bir kontrol edelim. dördün karesi artı üçün karesi beşin karesi olan yirmi beşe eşit. Evet, çember üzerinde. Merkezimiz, dikkat ederseniz merkezil çember denklemi sıfıra sıfır. A noktası da burası olsun. Merkez ve noktanın belirttiği doğrunun eğimini yazalım. Y iki eksi Y bir üç, x iki eksi x bir dört, eğim üç bölü dört. Teğetin eğimi ise buna M teğet diyelim. Çarpımları eksi bir olacağı için eksi dört bölü üç olacaktır. Aradığımız teğet doğrusunun eğimi belli, noktası belli. Eğimi ve bir noktası belli doğru denklemiyle yazarsak y eksi üç eşittir eğim eksi dört bölü üç çarpı x eksi dört. üçü karşıya çarpı olarak atıyorum. üç y eksi dokuz, eksi dörtte de x eksi dördü çarpıyorum. Eksi dört x artı on altı, hepsini sola alırsam dört x artı üç y, bu da eksi olarak geçiyor. Eksi dokuz, eksi on altı, eksi yirmi beş eşittir sıfır.
Nokta çemberin üzerinde mi kontrol edelim. X yerine iki yazıyorum. iki eksi bir, birin karesi bir artı dört eksi iki, ikinin karesi dört. beşi verdi. Demek ki denklemi sağlıyor çemberin üzerinde. Şekil çizmeden yapacağım bu sefer. Merkezin koordinatları bire iki, merkez ve noktanın belirlediği eğim y iki eksi y bir iki, x iki eksi x bir, iki eksi bir, bir. Demek ki eğim iki. O halde teğet doğrusunun eğimi çarpımları eksi bir olacağı için eksi bir bölü iki olur. Eğim belli, nokta belli. Y eksi dört eşittir eğim çarpı eksi bir bölü iki çarpı x eksi iki. Bölü ikiyi karşıya çarpı olarak atıyorum. iki y eksi sekiz, eksiyi dağıtıyorum. Eksi x artı iki. Hepsini sola alırsak x artı ikiye artı ikiyi de eksi olarak geçirirsek eksi sekizi de toplarsak eksi on eşittir sıfır. Normal doğru teğet doğrusuna o noktada dik olan doğrudur. Bu noktadaki teğet, burası merkez ise normal doğrumuz da bu olacak ve bunlar birbirine dik olacak. Merkezle A noktasının belirttiği doğru. Nokta doğruyu sağladığı için buradan C'yi bulabiliriz. X yerine altı yazıyorum. altının karesi otuz altı, eksi ikinin karesi dört, eksi iki çarpı altı, eksi on iki, eksi dört çarpı eksi iki artı sekiz, artı C eşittir sıfır. Burası eksi dört yaptı. Eksi dört ile artı dördü götürdük. Demek ki sıfırı vermesi için C eksi otuz altı. Tabi aslında C'yi bulmak zorunda da değiliz. Yani merkezi bulsak yeterli ama C'yi de bulabiliyoruz verilen bilgilerle. Şimdi merkezi yazalım. Merkez eksi D bölü iki bir, eksi E bölü iki iki, bir, iki ve altıya eksi iki noktaların belirttiği doğruyu yazıyoruz. İki noktası belli doğru denkleminden yazalım. Y eksi iki bölü iki eksi eksi iki dört eşittir x eksi bir bölü bir eksi altı eksi beş. İçler dışlar yapalım. Eksi beş y artı on eşittir dört x eksi dört. Hepsini aynı tarafa alırsak dört x artı beş y. onu karşıya attığımda eksi olarak eksi dört de var. Eksi on dört eşittir sıfır.